Bayanlar ve baylar, tiyatroya bilet alın sadece bu gece. Carmen Balesi.
Bu tacın bir zamanlar bizzat Kraliçe Elizabeth'e ait olduğunu söylüyorlar. Dördüncü perdede onu takacağım ve... Bana şans dile ve taca iyi bak, tamam mı?
İki Kafadar ve Büyük Macera filmlerinin yapımcısından.
Biz sokak köpeklerine yardım ederiz.
Kimse aç gidemez.
İşte hırsızlar.
Köpeğin girmesine kim izin verdi? Oo.
Aa, çok tatlı.
Sen kimsin? Burada ne yapıyorsun?
Ben...
Ne yaptın? Bu olamaz. Taç nerede? Olduğun yerde kalırsın.
Çekil. Aa, dikkat et. Umarım artık ödeşmişizdir.
Senin yüzünden insanımın mücevherleri çalındı.
Bunu telafi edeceğim. Onu takip et hadi. Sıkı tutun.
Bu çok güzel.
İşte Margot, bunlar benim arkadaşlarım.
Tanıştığıma memnun oldum Matmazel.
Bu yıl
Dikkat edin.
O taç mı?
Bu mümkün değil.
Birinci Elizabeth'in ruhu bizimle konuş ve ortaya çık şimdi.
Belki de mücevherleri bu kasada saklıyorlar. Ah hayır, burası mücevher kokmuyor.
Dört ayaklı bir çete.
Ne kadar orijinal bir heykel.
Seni yakaladım.
Acele etmemiz lazım.
Gösteriyi kurtarıyor.
Kaderden kaçılmaz Margot.
Köpekler Firarda.
Bir saat önce uçan bir köpek yüzünden neredeyse yere düşüyordun.
Köpekler uçmaz hayatım.
13 Eylül'de sinemalarda.